Tamam o zaman başlıyoruz abi. Başlıyoruz. Başlıyoruz tamam. FMF girecek misin FMF? FM'ye girecek misin? Neyse başlıyorum. Daha kimse gelmesin. Party block, trade block, party block. Şuradan çık. Hatta partide kalalım. Beyler hazır mıyız? Beyler. Önce İmam Efendi'yi kırıyoruz. Bir tane olduğunu kırdım. Hop. Çöp. İkinci oltunu kırıyorum İmam Efendi'nin. Hadi lan şuradan. Şuradan bir 10 GB, en kötü 10 GB ile çıkalım. İmamın superior'unu kırıyorum. Hop. Aha. İmam Draki Pendant'ı alıyor. İmam herhalde bir 300 TL'yi cebine koydu. 200-300 TL. Bir saniye bakayım. Draki iman gücü bu beyler. İman gücü. Draki Pendant. Aa bu ne lan? He, bu boş değilmiş. Draki Pendant aynen. İmam kaç para koymuş cebine? İmam 200 TL'yi koydu cebine. Güzel. İmam 200'ü garantiledi. Beyler iyi başladık beyler. 200 TL İmam'ın cepte şu an. Ama biri Dex veya STR alırsa bakalım chatten katılan arkadaş alabilecek mi? Chatten katılan arkadaş XNXX şu değil mi? Xsense. İmam gusul nasıl alınıyor? İmam okumuş üflemiş. Abi bakın başlıyoruz. Altar King'de sıra. Altar'ın iki tane oldu geliyor. Şu bir. Malion Witrant dedi. Neden çıktı lan kalandan? He o çarı satacaktı herhalde. Warrior diyecek sanırım. Beyler geldik. Bir saniye. Geldik Altar'a. İmamı gördünüz. İmam yargıyı da attı arkadaşlar. Geldik Altar'a. Şimdi ben hiç kırmadım değil mi daha beyler? Bir şeye bakıyordum da. Geldik Altar'a. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Aa eksik var. Dur he doğru. 36. Tamam. Beyler Mage klandan niye çıkmış onu sordum da var, Mage'yi satmış Warrior alıyorum yazmış şimdi. Bunu 1500'e veriyorum. Tamam tamam sen al Warrior'ı Mustafa. Beyler geldik şimdi Altar King'e. Old Drakis'ini kırdık Altar'ın çöp. İkinci olda geliyoruz. Ben burada sigara yakarım aga. Ben burada İmam 200 TL'yi kıtladı. İkinci oldu kırdık. Geldik Drakis'ine. Altar King'in Drakis'ine geldik. Superior'una.
Altarkin gitti. AX. Sıra AX'ta. AX'ın ilk kutu geliyor. Hazır mıyız? Geliyor. Geldi. Çöp. AX'ın ikinci kutu geliyor. Hop. Döl attı. Bu bir gönderme olabilir. AX'ın superior'una geliyoruz. AX buradan var ya. Hop. Raptor geliyor, olmuyor. Bunlar şu an hepsi imamın. Abi geldik chatten katılan arkadaşımıza. Chatten katılan lan chatten katılan Avrupalı arkadaşımıza. Avrupalı Gürkan'a buradan vermemiz yok mu? Efendim beyler geldik superior'una değil mi? Yok. Şimdi ne kırıyoruz? Kapı çaldı da. 12, 16, 32. Tamam. Geldik Avrupalı kardeşimize. Garibanın yüzü gülür mü yazmış. Avrupalı kardeşimiz şard aldı. Haydi Gürkan. Haydi Gürkan. Sadaret oyuna girdi. Gürkan'ın superior'u kırıyorum. Avrupalı arkadaşımızın superior. Haydi Gürkan. Gürkan olmadı Gürkan. Gürkan olmadı. Geldik Reskual'a. Reskual. Şu bir. Ananı sikeyim. Beyler imam kıtlıyor, söyleyeyim size. İmam kıtlıyor. Hellbreaker geldi. Bu da imamın. Draki imamda olduğu için. İmam kıtlıyor. Abi Raskuel'in ikinci olda geliyoruz. İkinci old değil mi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 26, 28, 30 desen aynen. İkinci olduna geliyoruz. Raskuel'in. Raskuel'in superior'una geçiyoruz. İmam gidiyor beyler. İmamı geçecek biri olmazsa imam gidiyor. Hop. Bu niye bu piç shell attı, sen daha yeni sevindin. Oğlum bu lag var lan bu çocukta. Çocuk laglı seviniyor. Sadaret bize KS atmaya geldi arkadaşlar. Raskuel'cim olmadı. Pasyon'a geldik. Pasyon. Pasyon'da sıra. Hop. Hanguk geldi. Bu da imamın. Hadi Pasyon. Hadi şuradan bir Dex STR Pasyon'un Superior'a geçiyoruz. Chat'ten katılan Gürkan olmadı. Pasyon da gitti. Leg'e geldik. Leg'e. Garibanın yüzü gülür mü diyen Leg de herhalde. Leg miydi o? Yok. O Leg değil. Falan teresmiş. Leg'in old track'i kırıyoruz. Pat. Bir tane daha kırıyorum Leg'e. Beyler ünlem Prime yazıyorsunuz. Ünlem Prime yazıp ilk ay ücretsiz aboneliği alabilirsiniz.
Beyler 24 kaldı. Doğru gidiyoruz. Legin doğru değil mi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Aynen. Legin superior'una geliyoruz. Haydi oğlum. Olmadı. Leg olmadı. Stranger by Small Feather'a geliyoruz. İsmi gibi sikik şeyler çıkabilir. Kanka o nasıl bir isim? Hanguk geldi. Stranger. İkinci kutunuzu kırıyorum. Stranger. Hadi lan buradan bir dex alalım. Olmadı. Stranger'ın superior'unu kırıyorum. Hop. Olmadı. Şu an İmam kıtlıyor arkadaşlar. İmam kıtlıyor şu an. Geldik arkadaşlar Fumi'ye. Fumi. Fumi'nin oldu kırdık. Çöp. Fumi'nin ikinci oldu kırdık. Garibanın yüzü güler mi amına koyayım yazmış. Gülür mü? Fumi'nin superior'unu kırıyorum. Fumi hadi oğlum. Hadi Fumi. Olmadı Fumi. Domenico Wacco'ya geldik. Domenico Wacco. Gene GM destekleyeyim. Bugünkü ballı olduğum şeyleri biliyorsunuz. Çok ballıyım bugün. Domenico Wacco'ya geldik arkadaşlar. Hepsini imamdan almam yok mu? İmamcım, Domenico Wacco hepsini senden kıtlayacak mı? Bakalım. Olmadı. Domenico Wacco'ya 2'yi kırıyorum. Haydi Domenico. Haydi Domenico. Durandal. Domenico'ya superior'u kırıyorum. Haydi Domenico. Püt. Senin ben belanı sikim Domenico. Lord Mozart'a geldik. Lord Mozart'ta sıra. Lord Mozart'a biri kırdım. Mirage. 2'yi kırıyorum. İmam malı kaldırdı diyen var. Abi daha hiçbir şey bitmiş değil. İmam buradan sıfırla da çıkabilir. Lord Mozart da GG oldu. Lord Mozart'ın Superior'u kırıyorum. Superior. Lord Mozart olmadı. Geldik aga. Geldik kime? Kime? Mona'ya geldik. Mona. Mona'ya glaive attı. Mona'ya tekrar kırıyorum old. Niye kırmadı chat? Kırmadı. Mona'ya döl attı. Bu bir gönderme olabilir. Mona'cım. Superior'un geliyor Mona'cım. Mona geliyor Superior. AX KS atıp Hellbreaker aldı. Mona olmadı. Mona. <clears throat> Geldik Renovation'a. Renovation. İsmi güzelmiş lan adamın. Oğlum lag mı var? Renovation. Renovation'ın old superior'ı oldu kırıyoruz. Iron Crossbow. Tekrar kırıyoruz oldu. Hop. Mirage. Renovation. Superior'a geliyoruz.
Renovation olmuyor. Renovation. HB'yi çöpe mi attı diyen var. Hayır beyler. Öyle bir şey yapmam ben. Arkadaşlar geldik. Geldik Boyka'ya. Boyka oldu, kırıyoruz. Abi imamdan kim kıtlayacak? İmam acaba kıtlayacak mı bugün? Şunu kırıyorum. İkinci oldu, kırıyorum. Boyka'ya. Boyka alamadı. Boyka'nın superior'a geldik. Hop. Irombo. Boyka olmadı. Boyka. Olmadı. Boyka. Abi imam şu an her şey imamın. Şu an her şey imamda. İmam en az 3-4 GB var. <clears throat> İmam 400 TL'yi kıtladı şu an. Geldik Floriman'a. Florimon. Şu bil. Floria. 2'yi kırıyorum. Bakalım imamdan kim kıtlayacak? Hop. 2'yi kırıyorum. Dark Wayne lan, imam alıyor da alıyor. İmam durmak bilmiyor. Geldik Florima'nın Superior'una. Buradan bir Dex veya STR alırsa biri her şeyi alıp gider. Daha imam garantilemiş değil bu arada. Geldik Toğç'a. Toğç, imam şu an seviniyor. Oley, az kaldı. Az kaldı imam. Biz neler neler gördük imam. Erken sevinme. Toğç'a oldu, kırıyorum. Gelmedi. Toğç'a ikinci oldu, kırıyorum. Hardness hepsini alır bu arada. Direkt aman ya Rabbi, imam neler yapıyor. İmam neler yapıyor. Hasılat oldu size 600 TL. İmam amına koyuyor ortalığın. Bir saniye. İmam koymuyor lan. İmam koymuyor. Bir ortalık karıştı. İkisi de Draki aldı. Nasıl olacak şimdi? Yan itemlere mi bakacağız? İmamın 12 var mıydı lan chat? İmam 12 aldı mı? Eşit mi? Berabere, tamam. Kim? Toğuç mu aldı? Toğuç aldı. Toğuç'un superior'u kırdık mı? Kırdık. Toğuç'un daha superior var. Bir saniye. Toğuç'un superior'u da kıralım. Belki Toğuç buradan üstüne bir de Dex alacak chat. Hop. Toğuç'un superior boş. Geldik aga. Geldik Blendo Bomba. Blendo Bomb. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Blendo Bomb. Hop. Crimson geldi. Blendo Bomb'a tekrar kırıyoruz. Hop. Iron Crossbow. Blendo Bomb'un superior'a geçiyoruz. Hop. Deep Scar. Blendo Bomb. Geldik Fellantares'e. Fellantares. Xantares. Fellantares bu bir. 2'yi kırıyorum Fellantares'e. İmam önde, yan item eşit olursa sıralamaya göre yap. Fellantares alamıyor. Fellantares'in superior'a geçiyoruz.
Hardness çıkacak lan. İçime doğdu söyleyeyim size son kutulardan. Simit Hammer geliyor. Fellantares de Cici. En ilk katılan arkadaşımıza geliyoruz. Trafalgar Love. Abi Hardness çıkacak bak. Son iki kutu. Bir superior. Harbi içime Hardness doğdu şu an biliyor musunuz? Bakalım ne olacak. Hardness alan hepsini alır. Şu an adam Hardness alırsa hepsini alır. Bakalım ne olacak. Olmadı. Geldik son superior'a. Hardness gelirse her şeyi alır. Bey Baba Rebon Raptor bastı. İnşallah Rebon 1'e yanmaz. Olmadı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ne aldılar? İmam Cuma'da vaaz verir artık kumar helaldir diye. <laughs> Toğuç DV Draki aldıysa adam da ne eşit yazmış. Toğuç DV almadı ki. Toğuç'un bir tane olduğunu kırmadın geçtin ama fark etmez bir şey atmadıysa. Toğuç kazandı, DV de aldı. Nasıl DV aldı lan Toğuç? İmam kazandı, Toğuç kazandı, İmam gitsin ezan okusun <laughs> yazmış göt ya. Beyler güzel kıtladı ya. Bak bu 2 GB 4 520 ıvır zıvırla 550 desen 550 TL tertemiz. Toğuç ne aldı? Toğuç'a bir soralım. Sen ne aldın? Toğuç yazmış ki kanka eşit dağıt bence. İmam da kabul ediyorsa. İmam eşit mi dağıtıyoruz? İstiyorsanız tekrar savaşabilirsiniz iki kişi. Dual vs atabilirsiniz. Yani ikinizin yeniden dövüşme ihtimali de var. İtemleri satıp kutu alabilirim yeniden. Böl derseniz de böleceğim. Eşitler eşit mi vereceğiz? Tamam. Ne yapıyoruz şimdi İmam söyle. İmam bir şey yaz İmam. 5 tane daha Draki kır diyen var. Gerek yok. Toğuç almazsa 100 TL diyen kimdi? Toğuç almazsa 100 TL diyen bildi amına koyayım. Ciddi mi diyorsunuz lan? 17 Toğuç muydu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 10, yok Fellantares'te. Böyle shit yazmış. Gelin abi İmam gel, Toğuç sen de gel. Lan iyi kıtladınız ha. Bak tertemiz. Tertemiz kıtladınız. HB'yi nasıl böleceğiz? HB'yi satıp bunlara parasını mı vereceğiz? Nasıl olacak? Abi HB'ye trade atın, 113'e vereceğim HB'yi az önceki gibi. Gelin. Para var mı Toğuç üstünde? Birinize satayım HB'yi İmam ya da sana. Yarı yarıya bölelim.
Ben sana ne dedim? Alttan dördüncü almazsa donate dedim. Aldı yazmış. Alttan dördüncü almadı ki. Harbiden alttan dördüncü aldı lan. Vay senin ben üçüncü hissine sokayım. Beyler katılan herkese teşekkür ediyoruz. 113'e vereceğim, gel. İmam gel sana satayım şunu ben. İmam. Gel İmam. Bak şu 113 Draki'ni veriyorum. 113'e mi versen? Sana bir tane <coughs>